Şimdi önümde gördüğünüz gibi iki tane teneke kutu var. Önce bunları şöyle şekle sokuyorum. Bunu şöyle. Bunu da biraz ona benzer şekilde yamultacağım. Şu şekilde yamulttum. Bunlara siyah astar atacağım. Bunları şimdi kurumaya bırakıyorum. Şimdi burada bakalım bir çift kanat yapmaya çalışacağım. Bunu şöyle iki tane yanına kanat biçimde olsun diye, daha doğrusu kanat gibi olsun diye şöyle yapıştırdım. Şampuan altlığından kestiğim plastik parçayı. Şunlar biraz kuruyunca bunları da şu şekilde yapıştıracağım. Bunu şunu şu şekilde gözükecek şekilde içinde yapıştıracağım. Şurada benim önceden yapmış olduğum, tasarlamış olduğum, yani bayağı bir önceden bir yerlerde kullanırım diye yapmış olduğum bir şey var. Robot ayaklığı var. Bunu da şu şekilde yapıştıracağım. Birkaç parça kartondan şöyle bir tür robot kafası yaptım. Tenekelerimizin astar attım. Buna beyaz astar atmayı tercih ettim. Bunu şöyle genel olarak bir metal rengine boyadım. Biraz kuruduktan sonra bazı yerlerine daha gireceğim. Birkaç girmediğim yerler var şu altı falan. Sırada da okurken diğer arkadaşımıza bakır rengi vereceğiz. Şöyle genel olarak bu şekilde boyadım bakıra. Ya çok hem yemediği gibi hem de çok beğenmedim gibi. Kurusun bakalım. Belki Siyahla yine bir kat daha geçerim ya da belki kuruduktan sonra başka bir şey düşünürüz. Bakalım. Teneke sevgililerimizin son hali bu şekilde. Şöyle yakından gösterecek olursak. Uçan tenekemiz ve yerde sürünen tenekemiz. <laughs> Wall-E ve Eva çakmaları da diyebilirsiniz. Çok da önemli değil. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayınız lütfen. Bunlar bizim için önemli. Hatta paylaşırsanız daha çok seviniriz videolarımızı. Evde de deneyebilirsiniz. Ya da denememi istediğiniz başka şeyler varsa onları da yazabilirsiniz yorum olarak. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler.